Merzuk eyle. Amin. Her türlü kaza ve belalardan, kötülüklerden, kötü insanların şerlerinden, her türlü kötü cereyanlardan kendisini ve bütün ümmeti Muhammed'in evlatlarını da muhafaza eyle ya Rabbi. <clears throat> Ya Erhamer Rahimin, evladu iyalimizi sırat-ı müstakimde daim eyle. Amin. Kaim eyle. Amin. Hadim eyle. Amin. Sabit eyle. Amin. Sırat-ı müstakimden ayırma ya Rabbi. Amin. Sırat-ı müstakimden ayrılanlar var ise kendilerini sırat-ı müstakime irca eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, amin, dertli kullarına deva, amin, borçlu olanlarına eda, amin, namurad olan kullarını bermurad, naşad olan ümmeti Muhammed'i kariben kandanu şadan eyle ya Rabbi. Amin. Ordumuzu, yurdumuzu, namusumuzu, ırzımızı iç ve dış düşmanların şerlerinden, kötülüklerinden, pisliklerinden, fitne ve fucurlarından hifz-ü emin eyle ya Rabbi. Acizane, fakirane, halisane yapmaya gayret ettiğimiz bu naçiz duamızı da Kâbetullah'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan, gece gündüz kesilmeksizin devam eden, senin nezdinde kabul buyurulan, kabul buyurduğun dualar zümresine bizim bu naçiz yalvarışlarımızı, niyazlarımızı, isteklerimizi lütfen ve merhameten dahil eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ne oluyor?